Kuzey Koç'a geçti şimdi. Mesela Kuzey Koç'a geçmesi Koç'a iyi geliyor, Aslan'a iyi geliyor, Yay'a iyi geliyor. Güney Terazi'ye geçti şimdi. Güney Terazi'ye geçtiği zaman Kuzey Koç. Kuzey Koç ne demektir insan hayatında?
Kuzey Güney ay düğümünde bazı burçlar şanslı dedin, sıraladın. Onlar hangi anlamda şanslı?
Olayların hızlı akışına sebebiyet verir. Keyifli günlere sebebiyet verir. Para kazancına sebebiyet verir. Bakın bu kadar bela olurken
Venüs Retro'ya geçelim. Şu anda o retronun içerisinde miyiz?
şu an evet
Ve ne kadar sürecek Venüs Retro? Ne zaman bitecek?
dokuz Ekim'e kadar
O da dokuz Ekim'e kadar. Peki Venüs Retro'da ne yapılmaz?
estetik yapılmaz.
Ne yap? Estetik yapılmaz.
Bir kısım astrolog arkadaşlarımız evlenilmezler. Yeni ilişkilere girerken dikkatli olmak gerekir. Aslan'da olan, yayda olan, koçta olan karakterlerde ve bunlar retro ise e, bunlar da yapsınlar.
O yüzden bazıları bana retro yarıyor der.
Evet.